Rüyada mezarlığa gitmek ne anlama gelir? Rüya gören kişinin hayatında işlemiş olduğu günahlarından gerçek anlamda kurtulmak istediğine, aynı zamanda yardımsever olmanıza, bu duygunuzun ilerlemesine delalet eder. Rüyada mezarlığa gitmek, Allah yolunda olmaya, ibadetlere özen göstermeye, namaza başlamaya işaret eder. Rüyada ağlayıp dua ederek mezarlık ziyareti yapmak ise rüya gören kişinin hayatının geri kalan kısmında yalnız kalmayacağınıza, aile boyu feraha ereceğinize delalet eder. Rüyada mezar başında dua eden kimseler için iş ve sosyal yaşantılarını acı ve kederden uzak duracaklarına, tüm işlerinin rast gideceğine işaret eder. Rüyada gece mezarlığa gitmek ise yeni ev ve iş hayatının başlangıcı anlamına gelir. Rüya gören insanın hayırlı işler yapacağının habercisidir. Gece mezarlığa gitmek günahlardan arınmaya, ibadetlerini yerine getirmeye delalet eder. Rüyada mezarın yanından geçmek ise yanlış ve kötü insanlarla olan arkadaşlardan kurtulmak gerektiğine, kurtulmaya, rüya sahibinin ahiretini düşünerek hareket etmesine, yardıma ihtiyaç olanlara yardım etmeye, dinin emirlerini yerine getirmeye işaret eder. Rüyada mezar içerisinde uyumak ise manevi anlamda huzur bulmaya delalet eder. Rüyada annenin mezarına gitmek ise haram ve günahlardan uzak durmaya delalet eder. Rüyada babanın mezarına gidip dua ettiğini görmek kişinin hayatı boyunca ailesinin rızasını alacağına, hayatının geri kalanında ailesinin tüm övgülerini alacak ve yapacakları işlerde onlara danışmaya işaret eder. Rüyada boş mezar görmek ise hastalıklarla mücadele etmeye işaret eder. Rüyada gündüz mezar kazanlar hayatlarını sırat-ı müstakimde geçireceklerine delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle kanalımıza abone olup bildirimler açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.